vsnmd teknik analizi. Genel bakış ve trend. VSNMD hissesi son 3 ayda çok dalgalı bir seyir izlemiştir. Mayıs ayında 300 seviyelerinden başlayan hisse, Haziran ayında 637 seviyesine kadar yükselmiş, Temmuz ayında 814,5 seviyesine ulaşmış, ancak Ağustos ayında yaşanan sert düşüşle 351,25 seviyesine gerilemiştir. Genel olarak hissede son dönemde güçlü bir düşüş trendi hakim olup, orta vadeli trend ise negatif görünümdedir. Fiyat hacim. Fiyat hacim ilişkisi VSNMD için önemli sinyaller vermektedir. Özellikle Temmuz ayındaki yükselişte ve Ağustos ayındaki düşüşte çok yüksek hacimler gözlemlenmiştir. Son bir haftadaki düşüşte 94 milyona varan hacimler yaşanmış, bu da satış baskısının çok güçlü olduğunu göstermektedir. Son işlem gününde 351,25 fiyat seviyesinde 94,65 milyon hacimle kapanış yapılmıştır ki bu son dönemin yüksek hacimlerinden biridir. Hareketli ortalamalar. VSNMD için hareketli ortalamalar güçlü düşüş sinyalleri vermektedir. Kısa vadeli 5 günlük EMA 388,74 ve SMA 372,7 seviyesinde bulunurken, mevcut kapanış fiyatı olan 351,25 bu ortalamaların önemli ölçüde altında işlem görmektedir. Orta vadeli 20 günlük EMA 525,8 ve SMA 607,84 seviyesinde olup, fiyat bu ortalamaları çok aşamamıştır. Uzun vadeli 200 günlük EMA ve SMA verileri mevcut değildir. Kısa ve orta vadeli ortalamaların fiyatın çok üzerinde olması, düşüş trendinin çok güçlü olduğunu göstermektedir. Teknik göstergeler. Momentum göstergeleri VSNMD için çok zayıf sinyaller vermektedir. RSI 14 değeri 31,39 seviyesinde bulunarak satış bölgesinde yer almakta, düşüş eğilimindedir. MACD göstergesi 59,96 negatif değerinde olup, sinyal çizgisi olan 15,3'ün çok altında seyretmektedir. MACD histogramı 44,67 negatif değeri ile momentumun çok zayıf olduğunu göstermektedir. Stokastik osilatörler aşırı sat bölgesinde bulunmakta, stokastik K15 4,89 ve D15 2,93 seviyelerindedir. CCI 20 göstergesi 121, 72 ile güçlü düşüş sinyali verirken, Williams R14, 94, 38 ile aşırı sat bölgesinde olduğunu göstermektedir. Bollinger bantlarında fiyat alt banda yakın 351,25 seviyesinde işlem görmekte, alt bant 270,38 seviyesindedir. Parabolik 570,91 Suudi Arabistan riyali seviyesinde olup, fiyatın bu seviyenin çok altında olması düşüş trendini teyit etmektedir. Lineer regresyon.
Lineer regresyon analizi, vsnmd hissesinin son 3 aylık periyotta çok güçlü bir düşüş trendi içinde olduğunu göstermektedir. Regresyon çizgisi dik bir aşağı yönlü eğimde olup, fiyat bu çizginin çok altında seyretmektedir. Regresyon kanalının üst bandı 700 civarında bulunurken, alt bandı 300 seviyelerinde yer almaktadır. Mevcut fiyatın regresyon çizgisine olan uzaklığı, düşüş trendinin ne kadar güçlü olduğunu göstermektedir. Önümüzdeki işlem günü açılış tahmini. Teknik göstergeler ve fiyat hareketleri dikkate alındığında, vsnmd hissesinin önümüzdeki işlem gününe aşağı yönlü bir açılış yapması beklenmektedir. Çok zayıf momentum ve hareketli ortalamaların çok altındaki seyir, satıcıların piyasada tam hakimiyet kurduğunu göstermektedir. Olası açılış seviyesi 348-352 bandı olarak tahmin edilebilir. Direnç ve destek analizleri. VSNMD için önemli direnç seviyeleri 372,7, 5 günlük SMA, 388,74, 5 günlük EMA ve 463,32, 10 günlük SMA seviyelerinde bulunmaktadır. Mevcut fiyat olan 351,25, birinci direnç seviyesine 21,45 uzaklıkta olup, gün içinde bu seviyeye ulaşmakta zorlanabilir. Destek seviyeleri ise 270,38, Bollinger alt band, 240,25, TSF 14 ve 200 psikolojik seviye olarak belirlenebilir. Mevcut fiyatın birinci desteğe uzaklığı 80,87 olup, gün içinde bu seviyelere doğru bir düşüş yaşanması durumunda satış baskısının daha da artması beklenmektedir. Fiyatın direnç ve desteklere göre gün içi hareket tarzı, sabah saatlerinde destek denemeleri ve öğleden sonra tepki alımları ile direnç seviyelerine doğru sınırlı geri çekilmeler şeklinde olabilir. Gün içi ATR 14 değerine göre muhtemel seviyeler. ATR 14 değeri 57,87 olarak hesaplanmıştır. Bu değere göre gün içinde muhtemel yüksek seviye 351,25 artı 57,87 409,12 ve muhtemel düşük seviye 351,25, 57,87 293,38 olarak tahmin edilebilir. Ancak çok güçlü düşüş koşullarında bu aralığın daha geniş olabileceği göz önünde bulundurulmalıdır. Olası senaryolar. İlk senaryoda, mevcut düşüş momentumunun devamıyla 270,38 desteğinin kırılması ve 240,25 seviyesinin test edilmesi beklenmektedir. Bu durumda satışların artmasıyla 200 seviyesine doğru hareketlilik yaşanabilir. İkinci senaryoda, tepki alımlarıyla 372,7 direncine doğru bir yükseliş yaşanabilir. Bu seviyeden gelen satışlarla düşüşün devam etmesi olasıdır.
Üçüncü senaryoda ise 463,32 seviyesinin aşılması durumunda bir toparlanma başlayarak 550 seviyelerine kadar yükseliş görülebilir. Ancak mevcut teknik tablo bu senaryonun çok düşük olasılıklı olduğunu göstermektedir. Sonuç: VSNMD hissesi teknik olarak çok güçlü bir düşüş trendi içinde bulunmaktadır. Hareketli ortalamaların çok altındaki seyir, momentum göstergelerinin çok negatif sinyalleri ve yüksek hacimli düşüşler, düşüş trendinin devam edeceğine işaret etmektedir. Kısa vadeli hedef 270,38 destek seviyesi olup, kırılması durumunda 240,25 seviyeleri gündeme gelebilir. Risk yönetimi açısından 372,7 seviyesinin üzerine çıkılmadığı sürece kısa pozisyonlar düşünülebilir. Genel olarak VSNMD için teknik görünüm çok zayıf olup, aşırı sat koşullarına gelinmesine rağmen dip arayışlarının devam ettiği görülmektedir.